Saygıdeğer meclis üyeleri, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirminci maddesi gereğince Süleymanpaşa Belediye Başkanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı Mart ayı meclis toplantısını yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Kahramanmaraş merkezli yaşanan deprem felaketi sebebiyle ertelenen Süleymanpaşa Belediyesi Meclis Toplantısı Süleymanpaşa'da Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde yapıldı.
Uygulama İmar Planı Değişikliği, on iki Ruhsat Denetim Müdürlüğü İçkili Yer Bölgesi, on üç Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Yangın.
Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel Başkanlığı'nda gerçekleşen meclis toplantısında yoklama alınmasının ardından gündem maddeleri, komisyondan gelen kanunlar, gündem harici konular görüşülerek karara bağlandı.
Oluyor. Dolayısıyla onların e, canı her şeyden daha kıymetli olduğu için e, o bölge, onun oranın hızlıca bina bölümünün e, e, yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bize onların bu çocuklarımıza daha fazla iyi hizmet verebileceğimiz bir alan e, taşıma, taşımamız gerekiyor.
Görüşülen dört gündem maddesi oy birliğiyle kabul edildi.
Ayrıca gelen evrakların gündeme ilavesine oylarına sunuyor kabul edenler, etmeyenler oy kabul edilmiştir. Önerge var mı?
Toplantıda Başkan Yüksel deprem konusunda da yaptıkları çalışmalar konusunda bilgilendirmede bulundu.
E, biliyorsunuz biz yanılmıyorsam iki buçuk üç ay önce e, otogar yerinin teslimini aldık. E, o konuyla ilgili şu anda proje çalışmaları devam ediyor. Bu da ne demek? En az bir sene projesi sürse, e, yapımı da en az iki yıl sürse, üç yıl daha bize e, şey lazım, yer lazım gerekecek. E, bu konuyla ilgili de çalışma yürütüyoruz. Kadir Başkan da bana daha önce söylemişti.